Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir üçlü priz incelemesi yapacağız. Daha sonra üçlü priz dediğim altılı grup prizin incelemesini yapacağız. Migros'tan aldığım 140 ya da 150 lira bir fiyat etiketine sahipti. Dedim ki fırsat bu fırsat, bir alayım. Altılı topraklı grup priz yazıyor arkadaşlar. 2 metrelik bir boyut sahip, kablo uzunluğu 2 metre. 2 yıllık garantisinin olduğunu belirtmişler. Hemen bir açalım. Arkadaşlar malzemesi plastik, onu söyleme zaten gerek yok. Duvara asma yeri yok ne yazık ki. En azından ben göremedim. Duvara asma yeri gibi bir yeri yok. Ancak ürünü açıp delip melip bir şeyler yapabilirsiniz. Onu da önermiyorum. Ürünün orijinalliğini bozmamak adına. Nillson diyor ki arkadaşlar 16 amper 250 volt destekliyorum diyor. V harfiyle, W değil. Burada prizlerin genişliklerini de yazmışlar. 46 çarpı çarpı 0.1 çarpı çarpı diye yazıyor. Artık bunların bir terimi vardır ama bir şey vardır. Ben bilmiyorum. Burada da maksimum 3600 watt destekler yazıyor. Tabii ki siz yine de o kadar yüksek şeyler takmayın. Elektrik sobadır, fırındır falan filan takmayın. Belki bir daha düşük watt harcayan, volt harcayan bir şey takılırsa uzun süre götürecektir en azından. Sonuç itibariyle plastik. Şimdi içine elektrik yokken şu adaptörü bir deneyelim. Rahat rahat girip çıkacak mı en azından? Evet, rahat giriyor. Yani girmesi rahat sayılır çünkü ilk kullanım. O zamanla sıkıntı yaratacaktır. Evet, altısına denedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Rahat rahat giriyor, çıkıyor. Herhangi bir çocuk koruması yok arkadaşlar. Yani içine sivri bir şey sokarsanız büyük ihtimal çarpılırsınız. O yüzden çocuklardan uzak tutun. Onu da söylemiş olayım. Peki neden aldım derseniz, ben şu anda bilgisayarıma elektrik getirebilmek için iki tane küçük küçük şey kullanıyorum. Metrelik üçlüler kullanıyorum. En azından birini iptal ederim. Oradan bunu takarım. Daha iyi olur. Hani 6 tane tek seferde kullanmak adına daha bir hoş olacağını düşündüğüm için almış oldum. Yani boşuna <laughs> almadım ürünü. Ürün zaten plastik, duvara asma aparatı herhangi bir şey yok. Onu da söylemiş oldum. Yani kısacası 150 liraya değer mi değmez mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nillson 6'lı grup prizini siz de yorumlayın. Evet, umarım sizlere bir fikir vermiştir ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.